Merhaba, ben Ümmü Çiçek. Bu sene Starliçe sınıfının grup öğretmeniyim. Kötü hava yoktur, kötü giyinme vardır prensibiyle yola çıkan okulumuz sadece güzel havalarda değil, tüm hava koşullarında keşfetmeyi öngören Orman Okulu metodunu benimsemektedir. Bu metot, bütünsel büyüme fırsatları sunan, çocuk merkezli, ilham verici bir öğrenme sürecidir. Oynamayı, keşfetmeyi destekleyen uzun vadeli bir programdır. Biz de çocuklarımıza yargılayıcı olmayan, besleyici bir ortam yaratarak bir şeyler denemelerine ve risk almalarına fırsat veririz. Araştırmalara göre her gün belli bir süre dışarıda vakit geçiren çocuklar daha iyi sosyal becerilere sahip olurlar, daha dikkatlidirler ve günlük yaşam becerilerini daha kolay öğrenirler. Biz de günümüz şartlarında azalan bu durumun aksine doğa ile iç içe, her hava koşulunda dışarıda vakit geçiren ve dış mekan etkinlikleri yapabilen bir okuluz. Çocuklarımızın bazen bireysel olarak çalışıp doğal ortamın verdiği huzurla kendi iç dünyalarında bir şeyler üretip bazen de işbirliği içerisinde sorunlar çözerek birbirlerini desteklemelerine fırsat veririz. Çünkü biz Park Akademik ailesi olarak çocuklarımızın doğal çevrede güvende ve bağımsız hissedip araştıran, keşfeden ve doğrudan gözlemleme olanağı ile tüm gelişim alanlarını desteklemeyi hedefleriz.